Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün Mağazan Olsun'un bayiliğini konuşacağız arkadaşlar. Mağazan Olsun e-ticaret üzerine çözümler üreten bir firma ve siz bunun bayiliğini aldığınız andan itibaren Mağazan Olsun'un kazanç elde ettiği tüm kalemlerden kazanç elde etme, gelir elde etme imkanına sahip oluyorsunuz. Hiç vakit kaybetmeden Mağazan Olsun kimdir ve ne tür, nasıl bir platformdur, ne iş, hangi tür iş fırsatları var, bunu anlatan çok güzel bir slaytımız var. Onunla beraber bir başlayalım isterseniz, buyurun. Evet arkadaşlar, Mağazan Olsun biraz önce de söylediğim gibi e-ticaret üzerine çözümler üreten bir e-ticaret platformu. E, ve bu platformda bir pazara benzetebilirsiniz burayı. Bunun bir tarafını ürünü satmak isteyen tedarikçiler, bir tarafında da e-ticaret yapmak isteyen işletmeler ve bireyler, ürünü ve hizmeti olmayan bireyler oluşturuyor. Ve tam ortasında da burada iki bağlantıyı sağlayan kurum olarak da Mağazan Olsun ve Mağazan Olsun bünyesinde de bu pazarı kurmakta aktif olarak rol almak isteyen bayiler yer alıyor. Peki kim ne kazanıyor? Gelin beraber bir bakalım arkadaşlar ve kime nasıl bir hizmet sunuyoruz? Tedarikçi elinde ürünü ve hizmeti olan işletme, firma diyebiliriz arkadaşlar. Bu işletmelerin, firmaların tek bir amacı var. Daha çok müşteriye ulaşmak, daha çok ciro elde etmek ve daha çok kazanç elde etmek. Daha çok karlarını arttırmak derdindeler. Onlar için Mağazan Olsun direkt hasır bir satış kanalı olarak karşılarına çıkıyor. Burada binlerce mağaza var e-ticaret yapan şu an. Direkt ürününü tedarikçi yüklediği andan itibaren buradaki binlerce mağazada ürününü satma şansı elde ediyor. Yani tedarikçiler için Mağazan Olsun gerçekten çok ciddi bir imkan sunuyor. Hem de hazır olarak. Peki diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Özellikle de e-ticaret yapmak isteyen bireylere ve kişilere e, e, Mağazan Olsun nasıl bir hizmet sunuyor? Buna beraber bakalım. Siz e-ticaret yapmak istiyorsunuz ama e-ticaret yapmaya kalktığınızda bir bakıyorsunuz ki ya bir sürü şey lazım. Bir sürü gereksinim araç lazım. İşte Mağazan Olsun bunların hepsini anahtar teslim sizin için tek seferde çözüyor arkadaşlar. Peki nedir bunlar? Siz e-ticaret yapmaya kalktığınızda arkadaşlar size bir mağaza lazım. Mağazanızı hazır olarak kurup teslim ediyor Mağazan Olsun. Ürünleri çevresine hazır olarak yüklüyor. Ürün bulma derdiyle uğraşmayacaksınız. Tedarikçiler zaten binlerce tedarikçi hazır olarak sizi bekliyor olacak. Ya mağazanızı aldığınızda hazır altyapı. Hazır altyapıda arkadaşlar verilen hizmetler şunlar. Şirket kurmanıza gerek kalmadan, gidip muhasebeci tutmadan, herhangi bir şekilde bankaya gidip uğraşmadan ödeme al- almakla ilgili, e, kargo firmalarıyla anlaşmanıza gerek kalmadan ve güvenlik altyapısıydı, S M S'ti, maildi. Bunların hepsini tüm hazır altyapıyı anahtar teslim kurup mağaza sahiplerine teslim ediyor Mağazan Olsun. Ve nasıl satış yapacağını bilmeyen insanları da ücretsiz eğitimleriyle destekliyor ve direkt sıfırdan alıp gerçekten dijital dünyada para kazanır kişiler haline dönüştürüyor. Pardon.
Evet, şunu da sessize alalım. Unutmuşuz. Ve kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, direkt bir günde kendi mağazanızdan, kendi markanızdan on binlerce ürünü yüzde kırka varan kazançlarla satıp kazanç elde edeceğiniz kendi işinizi kurma şansını elde ediyorsunuz. Yani şu şekilde baktığımızda bir e-ticaret yapmak isteyen bir kişinin piyasayı da araştırdığı andan itibaren açık ara çok rahat bir şekilde gelip mağazan olsunu tercih ettiğini göreceksiniz. Bunu da çok rahat bir şekilde aslında söyleyebiliriz. İşte tam bu noktada bizim için eşsiz bir fırsat doğuyor. Kimin için arkadaşlar? Bu işi yapmak isteyen, mağazan olsunun bayiliğini yapmak isteyen kişiler için inanılmaz bir iş fırsatı doğuyor. Nedir o iş fırsatı arkadaşlar? Pazar ortaklığı. Mağazan olsun diyor ki ben bir pazar kuruyorum. Bu pazarı gel birlikte inşa edebiliriz. Ben tedarikçi ekliyorum, sen de ekleyebilirsin. Ben mağaza satıyorum, sen de satabilirsin. Ve yapmış olduğum bu çalışmalardan hem anlık hem de sürekli gelir elde edebileceğin kendine harika bir iş kurma şansını değerlendirebilirsin diyor. İşte arkadaşlar bunu anlatan bir, bir buçuk dakikalık harika bir videomuz var. Onunla birlikte bir başlayalım isterseniz. Buyurun o videoyu seyredelim.
Mağazan olsun bayisi ol, e-ticaret dünyasının kazananı sen ol. E-ticaret dünyasının hızla büyümeye devam eden markası Mağazan Olsun, bayilik ağını genişletmeye devam ediyor. Günümüzde herkes e-ticaret yapmak istiyor. Üreticiler, ürün satanlar, hizmet sunanlar, eğitim verenler, evinde üretim yapanlar, hatta ürünü ve şirketi olmayanlar. Peki bu insanlar nereden ve nasıl e-ticarete başlayacaklar? Neden sizin bayiliğinizden başlamasınlar? Günümüzün en trend işi olan e-ticaret alanında hem işletmelere hem de şirketi ve ürünü olmayan bireylere anahtar teslim çözümler sunan Mağazan Olsun'un bayilik fırsatını değerlendirerek küçük bir sermaye ile Mağazan Olsun bayisi olup sınırsız bir pazardan yüksek kazançlar elde ederek özgür bir şekilde çalışacağınız kendi işinizi başlatabilirsiniz. Üstelik bayilerimiz için tüm eğitim ve hizmetlerimiz ücretsizdir.
Evet arkadaşlar, videoda gördüğünüz üzere herkes e-ticaret yapmak istiyor. Herkesin e-ticaret yapmak istediği böyle bir dönemde bu eşsiz bir fırsata dönüşüyor bizim için. Peki böyle bir iş fırsatını değerlendirirsek ne tür kazançlar elde ediyoruz? Hemen bunu bir özet geçelim ve sonra da detaylandıralım. Arkadaşlar, bayimiz olduğunuz andan itibaren e-ticaret mağazalarımızın satış yetkilisi oluyorsunuz ve direkt bu e-ticaret mağazalarımızı satabiliyorsunuz. Bizden bir bayilik alıyorsunuz. Aynı zamanda bayilik verme hakkını elde edip kendinize bir bayi satış kanalı oluşturabiliyorsunuz. Her satışın yüzde kırka varan oranını bayi kanalımıza ciro geliri olarak dağıtıyoruz arkadaşlar, cironun üzerinden.
Tedarikçi ekleyip her satıştan kazanç elde edebileceğiniz muazzam bir fırsata sahip olma şansını değerlendirebilirsiniz. Bunu zaten başlı başına konuşacağız. Ve satışınızı yaptığınız mağazaların cirolarından da gelir elde edeceğiniz dünyada ilk defa uygulanan bir yöntemden de gelir elde etme imkanını değerlendirebiliyorsunuz. Ve ben bu işi gerçekten çok ciddiye alıp profesyonel olarak da yapmak istiyorum diyenlerin önünü de açacağımız Yıldız Bayilik kazanç özelliğimiz de nedir? Bunlarla ilgili size şimdi detaylı şekilde bilgi vermiş olacağım. Hadi ilk gelirle başlayalım arkadaşlar. Direkt bayiler, bayiliklerini aldığı andan itibaren hem işletmelere hem de bireylere e-ticaret mağazalarımızın satışlarını gerçekleştirebiliyorlar. Ve bu satışları arkadaşlar gerçekleştirdikleri andan itibaren buradaki dönen cirodan, yani yapılan satışın arkadaşlar tam yüzde kırkını biz bayi kanalına satış geliri olarak dağıtıyoruz. Bu ne anlama gelir diyeceksiniz. Şu anda e-ticaret, anahtar teslim e-ticaret paketlerimiz yirmi beş bin T L arkadaşlar satış fiyatı. Bunun on bin T L'sini biz bayi kanalına satış geliri olarak dağıtıyoruz. Yani şimdi düşünebiliyor musunuz? Tek satışta on bin T L'lik bir kazançtan bahsediyoruz arkadaşlar. Ve bu mağazaları arkadaşlar tüm dünya genelinde satma şansına sahipsiniz. Yani sadece bulunduğunuz bölgede, bulunduğunuz ilde değil, tüm dünya genelinde Türkiye'de e-ticaret yapmak isteyen herkese bu mağazaların satışını gerçekleştirebilirsiniz. Şu an birçok yurt dışından yaşayıp burada e-ticaret yapan bir sürü mağaza sahibimiz de var. Siz de bunları değerlendirebilirsiniz. Diğer taraftan satacağınız mağaza sayısında herhangi bir kısıtlama veya limit de yok arkadaşlar. Burada gerçekten ciddi şekilde çok sıcak gelir elde etme imkanını yakalıyorsunuz. Peki bu gayet güzel bir kazanç. Peki bu kazançtan sonra normal şartlarda herhangi bir satış işinde bir şeyi satarsınız, paranızı kazanırsınız veya satış priminizi alırsınız. Kazancınız orada biter. Ama burada öyle bir imkan doğuyor arkadaşlar. Direkt bu satışları yaptıktan sonra da kazançlarınız devam ediyor. Bu nasıl oluyor peki? Direkt cirodan kazanmaya başlıyorsunuz bu sefer. Bayiler satmış oldukları e-ticaret mağazaların cirolarından da sürekli ve ömür boyu gelir elde etmeye devam ediyorlar arkadaşlar. Siz herhangi bir iş, ister işletmeye olsun, ister bireye olsun, o e-ticaret mağazasında dönen e-ticaret cirosundan da direkt anlık ödemeler alıyorsunuz. Ona her sipariş düştüğünde sizin ekranınıza da bir satış geliri düşüyor arkadaşlar ve siz bunu anlık olarak kendi ekranınızdan ne yapıyorsunuz? Takip edebiliyorsunuz. Şimdi burayı tamamen sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Çünkü zaman içerisinde çok devasa boyutlara giden bir durum oluşturuyor. Neden? Satacağınız mağaza sayısında herhangi bir kısıtlama yok ve en önemlisi de satmış olduğunuz bu mağazaların gerçekleştirecekleri ciroda bir limit yok arkadaşlar. Ve gerçekten böyle birkaç yıllık dilim içerisinde bu çok ciddi boyuta gidecek. Sizin için bir pasif emeklilik geliri hem de ciddi bir emeklilik geliri anlamı taşıyor. Onun için çok çok kıymetli.
Peki diğer nokta ne arkadaşlar? Tedarikçi ekle her satışa ortak ol diyoruz. Lütfen buraya odağınızı verin. Çünkü bu fırsat hayatınızda kaç kere karşınıza çıkar? Ben işin açıkçası pek bilemiyorum otuz yıllık bir e, ticaret erbabı olarak. Siz arkadaşlar bayiliğinizi aldığınız andan itibaren ilk slaytı hatırlayın. Mağazam olsun neydi? Bir tarafında ürününü ve hizmetini satmak isteyen firmalar, bir tarafında ürünü ve hizmeti olmayan bireyler. E-ticaret yapmak istiyor ama mağaza satın alıyorlar. İşte bunların direkt birleştiren e, parçaya da mağazam olsun diyoruz ve bayileri burada yer alıyor. Siz de bu bayiliği aldığınız andan itibaren arkadaşlar piyasadaki üreticilere, firmalara ulaşarak onların ürün ve hizmetlerini kendi bayiliğiniz üzerinden bu platformdaki ürün havuzuna taşıyorsunuz. Ve o ürün havuzuna ürün düştüğü andan itibaren arkadaşlar buradaki binlerce mağazada, şu an yaklaşık üç bin mağazadan bahsediyoruz. üç bin mağazada satışa çıkıyor arkadaşlar. O saatten itibaren hangi mağaza satarsa satsın siz tüm satışlardan gelir elde ediyorsunuz. Bu eşsiz bir fırsat. Ortağı olmadığınız, sermaye koymadığınız, riskine girmediğiniz böyle bir bağlantıyı gerçekleştirerek arkadaşlar çok ciddi kazançlar elde edebilirsiniz. Geçen ay itibariyle öyle bayilerimiz var ki artık belli bir noktaya gelen yüz bin, yüz yirmi bin T L'nin üzerinde gelir ödemişiz arkadaşlar. Yani direkt bir hakikaten efektif tedarikçi bulup o tedarikçi buraya taşıdığı için bu şekilde gelirler elde edebiliyor. Ve şu an mağaza sayısı üç bin. Mağaza sayısı otuz bine, mağaza sayısı elli bine gittiğinde bu rakamlar nereye doğru evrilecektir? Herhalde siz de biraz ne yapabiliyorsunuz? Tahmin edebiliyorsunuz. İşte burası şu an için çok büyük bir fırsat. Neden büyük bir fırsat arkadaşlar? Evet, gerçekten ciddi bir ürün sayımız var ama bu gerçekten bütün kategorilerde de çok dolu olduğumuz anlamına gelmiyor. Hala çok ciddi şekilde de boş kategoriler var ve ürün ihtiyacı var. Ve siz bu bayiliği alıp harekete geçip bu kategorilerde bu ürünleri piyasadan siz buraya taşırsanız bu sizin için gerçekten çok muazzam bir değişim olabilir finansal olarak. Ve en güzel tarafı bayiliğinizi alıyorsunuz. Aldığınız andan itibaren ekleyeceğiniz tedarikçiler herhangi bir ücret ödemiyor arkadaşlar. Firmaları ücretsiz olarak ekliyorsunuz. Ve binlerce mağazada satış yapmak isteyen kaç firmaya ulaşabilirsiniz bir düşünün. Ücretsiz bir imkanla. Ve diğer taraftan da arkadaşlar yine ekleyeceğiniz tedarikçide herhangi bir limit, sınır yok. İstediğiniz kadar tedarikçi ekleyebiliyorsunuz. İşte burada önemli olan harekete geçen, hızlı kontak kuran ve bunlarla ilgili gerçekten güzel çalışma gerçekleştiren insanlar çok ciddi bir fırsatta ne yapıyorlar? Değerlendirmiş oluyorlar. Burayı kesinlikle ciddiye almanızı tavsiye ederim. Evet, devam edelim. Bayilik alıyorsunuz arkadaşlar ve bayilik aldığınız andan itibaren ister bilinçli yapın ister bilinçsiz mutlaka şu tekliflerle karşılaşıyorsunuz. Çünkü gerçekten cezbedici bir iş e, fikri.
Ya biz de bu işi yapmak istiyoruz diyen firmalar da çıkabiliyor karşınıza, bireyler de, kişiler de çıkabiliyor. Ve bu durumda normal şartlarda ben mağazan olsundan aldım, siz de gidip oradan alabilirsiniz diye yönlendirme yapabil-, yap, e, yapmanız mümkündü. Ama biz bunu bir iş fırsatına çevirdik ve bayilerimize direkt senin bana yönlendirmene gerek yok. Ben sana bir bayi satış kanalı ekranı açıyorum. O satış ekranından direkt bu bayilikleri benim adıma sen verebilirsin. Ve bunu da kazanca dönüştürebilirsin. İmkanı tanımış olduk. Peki bu durumda nasıl bir gelir bekliyor arkadaşlar size, örnekleyelim. Şu an en, bu, en popüler bayilik paketimiz arkadaşlar otuz beş bin T L'lik fiyatıyla hepsi bir arada paket. Birazdan göreceksiniz zaten paketin ne olduğu ama en çok satan o şu an. Peki böyle bir satışı gerçekleştiğinde arkadaşlar ne kadarlık bölümünü bayi kanalına gelir olarak dağıtıyoruz? Tam on dört bin T L. on dört bin T L tek satışla gelir olarak dağıtıyoruz arkadaşlar. Şu anki ekonomik piyasada gerçekten çok ciddi kazançlar bunlar. Hem de tek satıştan ve ciro üzerinden. Ticarete baktığınız zaman rekabette falan vesaire bu karlılıkta iş yapabileceğiniz çok az fırsat ve imkan bulursunuz. Yani işi biraz daha abartmış olsaydık tek satışta asgari ücret kazanacaksınız diyebilirdik arkadaşlar. Olay neredeyse oraya gitmiş vaziyette. Ee, onun için bunu da gerçekten ciddiye almanızı şiddetle tavsiye ederim. Peki bu bayiliği nerede yapabiliyorsunuz? Bulunduğunuz yerde, ilde, ilçede mi? Hayır arkadaşlar. Hatta bulunduğunuz ülkede de değil. Dünya genelinde de bu bayiliği yapma şansına sahipsiniz. İşte dijital dünyanın en güzel tarafı bu. Nerede yaşadığınız, nerede oturduğunuz, hangi saatte olduğunun hiçbir önemi yok. İstediğin yerde, istediğin zamanda yapabiliyorsun ve çok büyük bir iş kurabiliyorsun kendine. Hem de çok küçük maliyetlerle birazdan zaten görmüş olacağız. Peki bu işi ciddiye alırsam ne olur? Bu işi ciddiye alırsanız hayalinizin ötesinde gelirler elde edebilirsiniz. Aylık bazda bayilerimize ödediğimiz gelirler arkadaşlar yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin, iki yüz kırk dokuz bin T L gelirleri falan gören bayilerimiz oldu. Bu şekilde gelirler dağıtmış durumdayız arkadaşlar. Bu zaten devamda ediyor yani. Neden bu kazançları örnek verdim derseniz bu çok ciddiye alınabilecek bir iş. Yani bugün itibariyle bu gelirleri ne bir milletvekili elde ediyor, ne bir C E O elde ediyor. Bu şekilde kazanç kalemleri var. Tabii ki oturduğunuz yerde olmuyor kendi kendine. Bununla ilgili çalışma gerçekleştirdiğinizde gerçek, gerçekten muazzam bir noktaya gidiyor. Siz burada bayilik alarak başlıyorsunuz ve direkt başladığınız andan itibaren önünüzde bir büyüme imkanı açılıyor. Bu bir network marketing gibi yapı değil yalnız. Onun kesinlikle altını çizmek isterim. Neye benziyor derseniz statünüz oluyor ve bayilik statünüz yükseldikçe kazançlarınızı ikiye katlayabiliyorsunuz. Diğer taraftan da ikinci bir imkan açılıyor ki size bunun e, hakikaten ucunu bucağının nereye gideceğini hesaplamanız pek mümkün değil.
Yıldız bayilik olduğunuz andan itibaren vermiş olduğunuz bayiliklerden de kazançlar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Sizin satışını gerçekleştirmiş olduğunuz bayiler gidip bir işletmeye e-ticaret mağazası verebiliyor, bir bireye e-ticaret mağazası verebiliyor. Bunu İngiltere'de yapabiliyor, Kanada'da yapabiliyor, Türkiye'de yapabiliyor ve herhangi bir yerde. Hiç fark etmez. Siz tüm bu satışlardan gelir elde etmeye başlıyorsunuz. Yani sadece kendi satmış olduğunuz satışlardan değil, gerçekleştirmiş olduğunuz satışlardan değil, bayilerinizin gerçekleştirmiş olduğu satışlardan da ödeme alıyorsunuz. Bu gerçekten çok dallanıp budaklanabiliyor. Çok ciddi bir noktaya gidiyor arkadaşlar. Onun için biz burada istedik ki bu yapıyı kurarken bu işi ciddi yapan bayiler oluşturalım ve tek işleri bu olsun. Başka herhangi bir işe dönüp bakmak gereksinimi hissetmesin bile. Hakikaten de başardık. Yani şu anda bu şekilde olan bayilerimiz var zaten ve e, hakikaten çok ciddi noktalara gelmiş vaziyetteler. Siz de bunu değerlendirebilirsiniz diye üzerinde uzun uzun konuşmak istedim. Peki buralar iyi, hoş, güzel de ben bu işi yapabilir miyim? Yaparsınız arkadaşlar. Neye dayanarak söylüyorum bunu? İşin çok büyük bölümünü biz yapacağız zaten. Ve sizi eğitimlerle de donatacağız. Peki nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Direkt burada aslında bayiliği aldığınız andan itibaren tek bir şeyiniz oluyor, çalışmanız oluyor. Buradaki platformu, buradaki hizmetleri daha büyük kitlelere duyurmakla ilgili dijital dünyada çalışmalar yapıyorsunuz. Ve bu dijital dünyadaki çalışmaları yaparken sizin için en güzel olan taraf da şu arkadaşlar. Herhangi birini tanımanız, tanımanız, herhangi bir işletmenizi tanımanız veya bir çevrenizin olması gerekmiyor. Hatta gidip müşteri peşinde de koşmayacaksınız. Biz size öyle bir eğitim vereceğiz ki bu eğitim sayesinde direkt kazanç elde etmek isteyen, ürünü satmak isteyen insanların, firmaların size ulaşmasını sağlayacak mekanizmalar kurmanızı öğreteceğiz. O saatten itibaren elinizdeki cep telefonu direkt bir başvuru merkezi haline gelecek. Peki bu başvurular geldiğinde ne yapacaksınız? Çünkü siz iş belki anlatamazsınız. Ben burada tıkır tıkır anlatıyorum. Anlatmayacaksınız zaten arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Stokta ticaret yapmak istiyorum dedi geldi bir birey. Salı günü bunun resmi tanıtımı var, anlatımı var. Sizi oraya davet edebilirim deyip hemen direkt salı günkü canlı yayının linkini gönderiyorsunuz, yönlendireceksiniz. E ben bayilik yapmak istiyorum dedi. Direkt gelip buradaki bayilikle ilgili perşembe günkü tanıtımlara gönderebilirsiniz. Tedarikçi olmak istediğinde tedarikçi videomuz var. Tedarikçi videomuzu kendisine ne yapabiliyorsunuz? Servis edebiliyorsunuz. Yani kısaca siz bu bağlantıları sağlayıp sadece yönlendirme işiyle uğraşacaksınız. Geriye kalan anlatımda, eğitimde, destekte vesaire bunları platform olarak zaten biz kurmuş vaziyetteyiz ve biz bunları veriyoruz arkadaşlar. Size bir yönetim paneli açacağız. Bu yönetim panelinde anlık olarak işinizi takip edebileceksiniz arkadaşlar. Mağazamı sattınız, kazancınızı anında ekranda görürsünüz. Tedarikçi mi bağladınız? Aracılık komisyonunuzu anında ekranda görürsünüz. Satmış olduğunuz mağazada ciro mu döndü? O cirodan elde etmiş olduğunuz geliri anlık ekranınızda görürsünüz. Bayilik mi oluşturdunuz? Oluşturmuş olduğunuz bayilerden elde ettiğiniz kazançları ekranınızda an ve an takip edebileceğiniz bir mekanizmayı direkt sizin önünüze hazır olarak açıyoruz arkadaşlar.
Ve işinizi yapmakla ilgili tam donanımlı hale getirmekle ilgili size bütün detay eğitimleri sunup bu eğitimlerin hepsini de size ücretsiz olarak veriyoruz. Bunun da altını çizmek isterim. Evet, peki böyle bir işi ne kadarlık bir yatırımla kuruyorsunuz? Böyle bir işi diyorum arkadaşlar, kimin işi? Kendi işiniz. Buna bir dijital danışmanlık ajansı diyebilirsiniz, bir dijital marketing ofisi diyebilirsiniz. İstediğiniz gibi tanımlayabilirsiniz. Ama bunu yapmanız için gidip bir ofis tutmanız, atıyorum personeller tutmanız, ekip kurmanız, e, ne bileyim mobilyasıydı, şuydu, buydu falan vesaire. Paralar harcamanıza falan vesaire gerek yok. Hakikaten bugün şu rakamlara iş kurmanın mümkün olmadığı bir ortamda gelip böyle devasa bir işi kurup böyle çok güçlü bir firmayı arkanıza alarak tamamen bunun pazarlamasını yapmakla ilgili çalışmanızı gerçekleştirebilirsiniz. Ve bu çalışmaları yaparken arkadaşlar iki tane paketle karşınıza çıkıyoruz. Bu paketlerden bir tanesi biraz önce gelirlerini anlatmış olduğum Salt E-Ticaret Bayilik Paketi. Ve böyle bir paketi arkadaşlar kazanç imkanı sağlayan işi yirmi beş bin T L'lik bir rakamla direkt anahtar teslim kuruyorsunuz ve gidersiz, dertsiz, tasasız kendi işinizin başına geçiyorsunuz. Ve sadece kazanç elde etmeye başlıyorsunuz o andan itibaren. Peki ikinci paketteki fark ne diyeceksin arkadaşlar? Ki ben bunu size tavsiye edeceğim. Aradaki fiyattan vesaireden değil, çok önemli sebeplerim var. Bunları da size sıralayacağım. Arkadaşlar bu paketin özelliği direkt e-ticaret bayilik paketindeki bütün gelirler var. Ama üzerine ekstra şu andaki satış fiyatı yirmi beş bin T L olan, T L olan her şey dahil stoksuz e-ticaret mağazamızda on bin T L farklı alma şansını sunuyor size. Ve ikisini bir arada elli bin T L yerine otuz beş bin T L'ye ne yapabiliyorsunuz? Alabiliyorsunuz. Peki neden bu paketi tavsiye ediyorum size? Bir arkadaşlar, hiçbir şey yapmayın. Sadece kendi alışverişleriniz için mağazanızı kullanın. Ürünleri alırken kazanacağınız için bu rakam kendi kendine amorti etmiş olacak zaten. Mağaza size bedava gelecek. İki, stoksuz ticaret patladı gidiyor arkadaşlar. Neden? Günümüzde insanlar gelir elde etmekle ilgili inanılmaz fırsat kovalıyorlar ve bunun en kolay yollarından bir tanesi bu oldu. Çünkü evinden çıkmadan bile yapabiliyorsun. Ürüne elini dokunmana gerek yok, şirket kurmana gerek yok, hiçbir masrafa girmeden stoksuz ticaret yapıyorsun. İşte bu stoksuz ticareti şu anda günümüzde zaten öyle de bir noktaya taşıdık ki e, yapmış olduğumuz çalışmalarla insanlar evinden ürünü ve şirketi olmadan elli bin T L'nin, yüz bin T L'nin üzerinde gelirler elde edebiliyorlar. Siz neden yapmayasınız? Böyle bir hepsi bir, hepsi bir arada olan paketi aldığınız zaman evde örnek veriyorum, eşiniz stoksuz ticaretle ilgilenirken siz bayilikle ilgilenebilirsiniz. Örnek veriyorum, çocuğunuz stoksuz ticaretle ilgilenirken veya bayilikle ilgilenirken siz stoksuz ticaret, yani tek bir pakette iki üç kişinin para kazanacağı bir ortam oluşturabiliyorsunuz. Böyle bir imkan tanıyor. Burada ikinci neden. Üçüncü ve en önemli nedenle sonlandırıyorum. Üçüncü neden de arkadaşlar, bir işte ne kadar uzman olursanız, ne kadar araçlarınız kuvvetli olursa, ne kadar özgüveniniz yüksek olursa o, o oranda çok satışlar, gelirler elde edersiniz.
Herhangi bir şekilde birine bu işi sunduğunuzda bir örnek mağaza var mı görebilir miyim diyecek veya size soru soracak. Siz böyle bir noktada eğer kendi bir mağazanız yoksa şirketin, Ali'nin, Mehmet'in mağazasını örnek olarak göstereceksiniz. Bunu bir düşünün. Bir de şunu düşünün. Sizin kendi mağazanız var. Kendiniz de zaten aktif olarak kullanıyorsunuz mağazanızı da ve gelen kişiye şunu yapma şansınız var. Al kardeşim, benim mağazamın linki bu, kullanıcı adı bu, şifresi bu. İstediğin gibi gir, bak ve istediğin tüm konularda bana sorular sorabilirsin demek var. İşte bunu söylediğiniz andan itibaren satışa bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır ne yapabiliyorsunuz? Yeri geldiğinde önde başlıyorsunuz. Onun için böyle de çok arada küçük bir fiyat farkı varken ben size kesinlikle ve kesinlikle hepsi bir arada paketi almayı tavsiye ederim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki nasıl başlıyoruz? Arkadaşlar direkt başlamakla ilgili yapmanız gereken sizi buraya yönlendiren bayi arkadaşımıza ben başlamak istiyorum diyorsunuz. O size bir satın alma linki gönderiyor. O satın alma linkine tıklayarak arkadaşlar ister havaleyle, ister kredi kartı tek çekim, ister kredi kartı vade farkıyla dokuz taksitle, isterseniz de alışveriş kredisine başvurarak otuz altı ay vade ile parça parça direkt bu işi kurma şansını elde ediyorsunuz. Yani bir aylık gittiğiniz iki kişilik akşam yemeğine iş kurma şansını elde edebileceğiniz boyuta gelmiş vaziyette. Peki nasıl bir iş arkadaşlar? Bir kere size şunu çok garanti edebilirim. Çok keyifli bir iş. Eğer özgürlüğünüze düşkünseniz, keyfinize düşkünseniz, bir zamandan, mekandan bağımsız bir şekilde para kazanmak sizi gerçekten cezbediyorsa bu işi çok ciddiye almanızı tavsiye ederim. Bu işi yapın falan demiyorum arkadaşlar. Bu işi çok ciddiye almanızı tavsiye ederim. Çünkü biraz gerçekten detaylı şekilde incelediğinizde ve üzerine azıcık kafa yorduğunuzda gerçekten eşsiz bir fırsat olduğunu göreceksiniz. Yani bu dışarıdaki herhangi bir işe benzemediğiyle ilgili sizle sabahtan akşama kadar konuşabilirim. Çünkü otuz yıl esnaflıktan girişimcilerle ilgili on binlerce insanla çalışmada sürecinde olan bir background'a sahip. Bu background'da da çok fazla işler gördüm vesaire. Bu işi bu şekilde pazarlıyoruz diye anlatmıyorum ama gerçekten şu an piyasanın en popüler işi. Yani pazar payı müthiş, açık. Milyona yakın insan göreceksiniz e-ticarete girmek durumunda kalacak. Bakın girecek mi girmeyecek demiyorum, mecbur girecek. Çünkü şu ekonomik şartlarda herkes bir yerden para kazanmak durumunda kalacak. Bu zaruri. İkinci bir noktası arkadaşlar, insanların aynı zamanda öyle bir yüzyıla geldik ki gerçekten özellikle yeni kuşakta bir yere girip bir yere, ofiste vesairede tıkanıp üç paraya da çalışmak istemiyor. Özgür bir şekilde hayattan keyif alarak para kazanacakları bir iş arıyor. Bu aynı zamanda onu da sunuyor arkadaşlar. E diğer taraftan rekabet ortamı birbirini kırmış vaziyette. Bu bizim ürünümüz olduğu için tamamen fiyatta karı da biz belirleyebiliyoruz. Bir benzeri yok. Niş bir pazar. Onun için tek satışta Neredeyse bir asgari ücrete yakın para kazanıyorsunuz. Bir satışta on dört bin T L, bir satışta on bin T L gelirler elde edebileceğiniz bir yüksek kazanç potansiyeli taşıyor arkadaşlar. Onun için eğer böyle bir işi gerçekten ciddiye alırsanız sizin için çok kazançlı olabileceğini düşünüyorum. Onun için bu kadar altını çizmek istedim. Evet, ilk bölümü bu şekilde bitirdik. Şimdi sizin sorularınızla ne yapabiliriz? Devam edebiliriz. Siz sorularınızı yazın arkadaşlar. Ee, bir on dakika daha soruları yazma şansınız var. Ben size eğitimlerden de ilgili birkaç şey göstereceğim. Ekran göstereceğim. Nasıl bir eğitim veya ne şekilde hazır imkanlar bulacaksınız. Bunlarla da ilgili bilgi verip daha sonra hemen sizin sorularınızı cevaplamaya geçeceğim. Lütfen siz sorularınızı yazın. Çünkü ekran kapandıktan sonra tüh soru yazacaktım aklıma geldi filan. Öyle bir durum yap yaşamayalım. Evet, İnci Hanım, ben ekrana bir görüntü daha almak istiyorum. Herhalde geldi.
Geldi Ali Bey.
Teşekkürler. Şunu da kaldıralım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bizim e, akademi bölümümüz var. Akademi bölümünde tüm eğitimleri sergiliyoruz. Ama bayilikte olan kısmı açtım size burayı görün diye. Çünkü e, normal stok ticaret yapanları da dün zaten ne yapmış oldum, göstermiş oldum. Bunu da yine oradan bakabiliriz. Ve bu eğitimler sürekli de gelişiyor. Yani bayiliği aldığınız andan itibaren nasıl yapacağınızla ilgili arkadaşlar ne yapacak? Kafanızda şey kalmayacak. Bunlarla ilgili soru işaretleri kalmayacak. Burada tamamen bunlarla ilgili detay eğitim, kazançlarla ilgili detaylı bilgi hepsini bulabileceksiniz. Burası bir kısmı. Şurayı şöyle durduralım. Buradan kanala girecek olursak, evet, birazcık böyle ağır geliyor.
Ticaret dünyasının kazananı sen ol.
Ben arka arkaya bastığım için biraz da tabii.
E-ticaret dünyasının hızla
Evet. Evet, şimdi bu kanal geldiğinde arkadaşlar direkt oynatma listeleri karşınıza çıkacak. Ben YouTube'u reklamsız kullanıyorum. Onun için böyle birazcık geç şey yapıyor, getiriyor karşıma. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğiniz andan itibaren tüm satış yapacağınız kanallarla ilgili tüm hazır videoları karşınızda bulacaksınız. Tedarikçilerle ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsunuz. Direkt tedarikçi eğitim videoları karşınıza geliyor. İşletmelerle ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız, çünkü firmalara da e-ticaret mağazalarınızı satabiliyorsunuz. Onlarla ilgili bilgi sahibi oluyorsunuz ve onlara göndereceğiniz hazır videoları da size sunuyoruz. Yani ben tedarikçi olmak istiyorum, nedir benim için avantajları dediğimde direkt bu oynatma listesindeki videoyu alıyorsunuz, tedarikçiye gönderiyorsunuz. Bu kadar basit mi Ali Bey diyeceksin? Arkada bu kadar basit. Bunları kullanabilirsiniz sadece. Zaten biz orada detaylıca anlatıyoruz. Bireysel bir şekilde e-ticaret yapmak isteyenlerle ilgili direkt bu eğitim videoları bulabiliyorsunuz.
Burada sosyal medyadan nasıl hiçbir şekilde müşteri peşinde koşmadan hem kişilere hem de e, ürünü satmak isteyen firmaların size ulaşmasını sağlayacak bir yapıyı nasıl inşa edebilirsiniz? Bunu size sunuyoruz. Ve bu işi yapmış olanlarla ilgili sürekli canlı yayınlar gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu canlı yayınlarda da onların başarı ipuçlarını sizin için paylaşıyoruz. Ve yaklaşık bir, bir buçuk saatlik programlar oluyor onlar. Ve burada hakikaten böyle bayilerimiz var ki onların programları da var burada. Ee, ve bu programları seyrettiğinizde görüyorsunuz. Yani direkt genç yaşta emekli olmuş. Emekli olduktan sonra kendi emekli maaşının beş katını ayda kazanmaya başlayan insanlar var vesaire. Bunlar bunu nasıl gerçekleştirmiş vesaire. Bu örnekleri direkt kendi ağızlarından dinleyebiliyorsunuz. Bayilikle ilgili videoları görüyorsunuz. Stoksuz ticaretle ilgili direkt hangi şeyler lazımsa böyle oynatma kanalını açtığınız anda arkadaşlar karşınıza bunlarla ilgili sizi donanımlı hale getirecek tüm e, parça parça kesitler halinde eğitimler size servis ediliyor. Siz bunların hepsini kullanma şansını buluyorsunuz. Ve direkt her hafta hemen hemen neredeyse soru cevap eğitimleriyle de canlı yayınlarda sizi donanımlı hale getirmekle ilgili bu çalışmaları gerçekleştirmiş oluyoruz.